Bu konuda bir şey söyleyeyim.
Birinci kuşak büyümede onun gücünde çalışıyor.
Çok sayıda Türk Derneği var.
Biz
Ee, çok sayıda e, Türk Derneği var. Türk Sivil Toplum Kuruluşu var. Ee, Alman medyasının e, zaman zaman çok ciddi hatalar yaptığını biliyoruz bu konuda. Bu tür durumlarda bu sivil toplum kuruluşları mektup yağmuruna, faks yağmuruna tutmalı. Onları öyle uyarmalı. Yani yine demokrasi çerçevesinde bu uyarılar yapılmalı diye düşünüyorum. Sizin bu getirdiğiniz bu konuyla da e, bir yandan da bu konuyu gündeme getirmiş olduk. Hattan ayrılmayın lütfen. Evet, burada da e, toplumsal, bir saniye hattan ayrılmayın.
bir, bir, şey, bir tek daha bir şey söylemek
E, Mesut Bey'e bir sorum olacak. Sivil toplum örgütleri olarak da bu konuda aslında biraz refleksi zayıf Avrupa'daki Türk derneklerinin.
Hı hı hı.
Yani bu konuda daha e, girişken olsalar, herhangi bir medyada, düşünün şimdi Almanya'da işte çocuk e, yaşlı Almanı dövdü diye haftalarca bunun üzerine gittiler. Ne oluyor? Topluma kin ve nefret tohumları ekmiş oluyor Alman toplumuna.
Hı hı hı.
Bu konularda binlerce, yüz binlerce e, protesto mektubu gitmeli, protesto faksı gitmeli diye düşünüyorum.
Elbette. Ee, Türkiye bile daha sivil toplumun gücünü, sivil, to- sivil inisiyatifin gücünü yeni yeni anlayabilen bir ülke. Sivil inisiyatiflerin çoğalmasıyla demokrasi dilinin de e, renklilik ve çeşitlilik kazanmasını e, beraberinde getiren bir şey. Şimdi e, elbette ki bazen devlet politikalarını, Alman devletinin e, şu andaki iktidarından söz ediyorum, devlet politikalarını kendi siyasi eğilimleriyle e, belirleyen hükümetler olabiliyor. Türkiye'de de biz bunu yaşıyoruz, Almanya'da da bunu yaşayabiliyoruz. E, dolayısıyla e, Türk toplumuna, daha doğrusu sadece Türk toplumu değil, orada yaşayan yabancı topluma e, yaklaşımın çok rasyonel olmadığı e, zamanlar ve siyasi eğilimlerin e, geliştiğini görüyoruz. Medyada haklı olarak, yani dünyanın her tarafında medya aynı medya, değişmiyor. Yani medya ruhu değişmiyor. E, buna destek, hatta motivasyon e, kazandırabiliyor. Yani Merkel'in, atıyorum e, Sayın Şansölye Merkel'in e, şeylerine, görüşlerine. E, galiba devlet politikalarını belirlerken kendi siyasi eğilimlerimizden e, çıkmamız, e, gücü ve söz hakkını sivil toplum örgütlerine, sivil inisiyatiflere e, bırakmamız gerekiyor. Ama bunun için o inisiyatiflere o gücü ancak inisiyatiflerin içine katılarak verebiliriz. Dolayısıyla Türk toplumunun galiba demokrasi e, lisanını e, bu örgütlerle kullanması bana göre orada e, çok daha sağlıklı olacaktır diye düşünüyorum.
Sağlıklı olacak diyor. Evet e, İsmail Bey, bunları ekleyeceğiniz herhangi bir şey var mı?
Tamam da sonuçta şöyle bir şey var ki ne kadar güçlüseniz veya ne kadar sahipsizseniz üstünüze binen daha fazla oluyor.
Evet.
Diğer, diğer mesela ülkelere baktığımız zaman örneğin güçlü bir Amerika'ya düşünelim. Yani adamlar da ölüm cezasını kendileri kaldırmamış ve dünyaya diyor ki kardeşim diyor dünyada ölüm cezası olmayacak. Ona da ki hiçbir e, Avrupa ülkesi ve dünya ülkesi çıkıp da kardeşim senin ülkende var zaten. Bunu sen nasıl diğerlerine yaptırmaya çalışırsın diyemiyor. Yani sonuçta ben demek istiyorum ki hükümetimiz yaptırım gücünü kullansın. Biz küçük bir ülke değiliz.
Peki, teş- <laughs> Sayın Başbakan orada, e, orada da e, yine binlerce insanımızla bir arada.
Evet, bugün Sayın Başbakan orada zaten. E, Köln'de. Hı hı.
E, teşekkür ediyoruz İsmail Bey. Ben burada, burada hemen e, Mesut Bey'e dönmek istiyorum. Orada bir yanlış deyimlemesi oldu. Şimdi Amerika kimse ölüm cezasını kaldır filan demiyor.
Hı.
O Avrupa Birliği ülkelerinden e, genel olarak gelen ama e, şunu da söylemek gerekiyor ki idam cezası hakikaten artık bu dünyada e, çağ dışı bir olay ve Türkiye'de bunu e, kaldırmış durumda.
Çağ dışı kıldı. Çağ. Evet.
Sevgili izleyiciler, e, Avrupa'da yedi günün bu bölümünde biraz sonra e, sevgili Mesut Yar'la e, gazetecilik ve onun e, yeni dönemde yapacağı programla ilgili ilginç konuşmalarımız olacak ama önce isterseniz e, Denizbank A G'nin sunduğu ekonomi, e, para ve emlak köşesine doğru şöyle kısa bir yolculuğa çıkalım.
Rotanızı bize çevirin. Haydi denize. Denizbank Para ve Emlak Köşesi'ni sunar.
Allah Allah.
Evet sevgili izleyiciler, e, bu haftaki para ve emlak köşemizin ne nedir bölümünde Denizbank A G Şubeler Müdürü Mehmet Ulvi Taner'in açıklamaları var. Özellikle kıymetli kağıtlar, örneğin tahvil, Eurobond ve diğerleri gibi. Önce ne nedir'i izleyelim. Türkiye'deki Eurobond, devlet tahvili, Türk lirası veya döviz cinsinden yatırım yapmak isteyen Avrupalı Türkler bu hizmetlerden nasıl yararlanabilir? Avrupa'da menkul piyasalarda sunumda olan fonlardan faydalanmak için ne yapmak gerekir? Denizbank A G Şubeler Müdürü Mehmet Ulvi Taner yatırım fonlarını anlattı.
Müşterilerimiz Denizbank A G aracılığıyla e, Türkiye'deki e, Eurobond, e, devlet tahvili, Türk lirası, euro ya da dolar cinsinden Denizbank A G aracılığıyla e, Avusturya'dan, Almanya'dan bunları temin edebilirler. Aynı şekilde yine Avusturya'da, Almanya'da e, e, menkul piyasalarda sunumda olan fonlardan aracılık ettiğimiz e, fonları müşterilerimize e, temin etmeleri konusunda yardımcı olabiliriz.
Evet sevgili izleyiciler, e, kıymetli kağıtlar konusunda Mehmet Ulvi Taner'in açıklamalarını izledik. Peki bunların riski ne kadar? Özellikle risksiz yatırım yapmak isteyenler hangi yolu tercih etmeli? Bunu da Denizbank A G Genel Müdürü İsmail Ergener anlatacak.
Ekonomide son zamanlarda yaşanan çalkantılar ve olumsuz gelişmeler birikimlerini en iyi şekilde değerlendirmek isteyenleri alternatif yatırım yollarına itmeye başladı. Bunların başında da yatırım fonları geliyor. Bu fonların en önemli avantajı profesyonel yönetimden yararlanma olanağı sunması. Denizbank A G Genel Müdürü Doktor İsmail Ergener, bankasının yatırım konusundaki çeşitliliğini vurgularken kıymetli madenler fonuna da değindi.
Son e, yaşanan likidite krizini ve piyasalardaki gelişmelere baktığınızda gördüğünüz gibi petrol fiyatları artıyor, diğer madenlerin fiyatları artıyor. Dolayısıyla Rohstoff dediğimiz ana maddelere, ha, e, madenlere olan ihtiyaca bağlı bir e, yatırım fonunu herkese tavsiye edebilirim. Önümüzdeki iki üç yıl içerisinde de bu e, madenlere olan e, talebin dünya ticaretinin artmasına paralel olarak yükselmesini bekliyoruz.
Yatırım tercihi yaparken en iyi getiriyi en az riskle kazanmak isteyenler için de alternatifler bulunuyor. Denizbank A G Genel Müdürü Doktor İsmail Ergener, dolara endeksli ürünlere yatırım yapılmasının bir diğer kazançlı yol olduğunu söyledi.
Doların e, artması ve azalmasına bağlı bir yeni ürünümüz var. Yani dolar artsa da dolar düşse de euroya karşı siz para kazanabiliyorsunuz. Tek kazanılmayan durum bugün sizin aldığınız gün dolar paritesi ile euro paritesi eğer eşitse sat, e, satış anında da örneğin üç yıl sonra beş yıl sonra o zaman para kazanılmıyor. Ama her iki halde de gerek madenlere yatırım yaptığınızda gerekse de e, dolara endeksli ürüne yatırım yaptığınızda bir defa ana paranız hiçbir şekilde kaybolmuyor.
Evet efendim, e, risksiz yatırımlar konusunda da e, Doktor İsmail Ergen'in açıklamaları böyleydi. Para ve emlak köşemizde bu haftalık burada da sona erdi.
Rotanızı bize çevirin. Haydi denize. Denizbank Para ve Emlak Köşesi'ni sundu.
Evet, e, yine telefon hattımızda Almanya'dan bir telefon var sevgili izleyiciler. Musa Tolon vardı şu anda hattımızda. Musa Bey merhaba.
Merhabalar Almanya'dan İstanbul'a. E, hayırlı yayınlar.
Sağ olun, teşekkür ederiz. Almanya'nın hangi kentinden arıyorsunuz Musa Bey?
Almanya'nın Ludwigshafen kentinden arıyorum. Şu an ben de e, olaya gidiyorum. Öncelikle Türk halkının başı sağ olsun diyorum.
Sağ olun, hepimizin başı sağ olsun.
Hepimizin e, canını sıkan ve e, üzüntü yaratan bu olay e, aydın, aydınlanmasını istiyoruz tabii ki. E, ve buradaki e, vatandaşlarımızın e, sağduyulu olup bu olayı e, arkasına kadar takip etmesini istiyoruz ki böyle bir olaylar tekrar yaşanmasın.
Evet. Yani siz diyorsunuz ki sağduyu, sağduyu, sağduyu.
E, E, tabii ki öyle oldu. E, iki tarafın medyasını da burada iki dili de iyi bildiğimiz için takip ediyoruz. İki taraftan da e, spekülasyonlar yaratılıyor e, haklı olarak ama e, Alman basını bunun tabii kendi tarafının, e, kendi halkının duymak istediği gibi yayınlamak istiyor. Onun için bunlara bu e, provokasyonu vermek e, gerek gerekmiyor. E, sonuçlandığı zaman e, değerlendirip e, yapılacak adımları e, devletimiz ve buradaki e, tüm e, derneklerimiz, e, temsilcilerimiz e, kesin gerekeni yapacağına inanıyoruz.
Peki. Teşekkür ederiz Musa Bey. Evet Mesut Bey, gördüğünüz gibi diyorlar ki aman sağduyu, sağduyu. Ee, son telefonlarımızda da e, bunlar gündeme geldi. Şimdi medyadan herkes şikayet ediyor ama e, e, ama e, şöyle bir
Medyaya malzeme vermekten herkes şikayet ediyor.